Evet, yine temaslara ilişkin bir haberimiz var. Başbakan Küçükçekmece Belediyesi'nin düzenlediği geleneksel Küçük İstanbul Buluşmaları etkinliklerine katıldı. Küçük burada Başarının Sırrı ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adlı bir konferans verdi. Konferansta müzakere sürecine ilişkin görüşlerini anlatan Küçük, çözüm ümidi görünmediğini, Rumların Avrupa Birliği dönem başkanlığı nedeniyle görüşmelerin durma noktasına gelebileceğini ifade etti. Başbakan Küçük, Kıbrıs Türk'üne verilen sözleri de hatırlatarak ambargoların hala devam ettiğini söyledi. İşte konferansa ilişkin ayrıntılar.
İstanbul'da bulunan Başbakan İhsan Küçük, Küçükçekmece Belediyesi'nin düzenlediği geleneksel Küçük İstanbul Buluşmaları etkinliklerine katılarak Başarının Sırrı ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti konulu konferans verdi. Başbakan Küçük ve eşi Gülün Küçük, Sefaköy Kültür ve Sanat Merkezi'nde yer alan konferans salonuna girişinde çiçekler ve bayraklarla karşılandı.
Hoş geldiniz. Küçükçekmece Belediye Başkanı. Hoş geldiniz. Kızımız bir çiçek verecek, üşütmeden. Siz de çok fazla üşütmeyelim. Teşekkür ederim. Hemen alalım efendim. Hemen alalım. Hanımefendi. Efendim hoş geldiniz. Nasılsınız?
Büyük bir alkışla salona giren Başbakan öğrencileri selamladı. Başbakan Küçük, Kıbrıs konusunun tarihçesini anlatarak başladığı konuşmasında son günlerdeki gelişmeleri de değerlendirdi. 1974 yılına kadar Rumların Kıbrıs Türklerini yok etmeye yönelik hain saldırılarını hatırlatan Küçük, Kıbrıs Türk'ünün Türkiye'nin desteğiyle bu saldırılara göğüs gerdiğini anlattı. Başbakan Küçük, Kıbrıs Türk'üne yapılan zulme dur demek için Türkiye'nin 1960 anlaşmasındaki haklarını kullanarak 1974'te müdahale ettiğini belirtti. 1974 Mutlu Barış Harekatı sayesinde Kıbrıs Türk'ünün bugün bu topraklarda varlığını sürdürdüğünü vurgulayan Küçük, 15 Kasım 1983'te ise Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kurulduğunu kaydetti. Başbakan, müzakere sürecine de değinerek bugünkü çözümsüzlüğün sebebinin Rumlar olduğunu vurguladı.
Herhangi bir çözüm ümidi henüz doğmuş değildir. Çünkü Güney Kıbrıs istediğini tek taraflı olarak dünyadan aldığı müddetçe de böyle bir müşterek anlaşmaya varması da mümkün görünmüyor. Çünkü yapılan görüşmelerde, toplantılarda öneri dahi sunmuyorlar. Hep öneriler bizden gitmektedir ve karşı tarafın öneri vermemesi Kıbrıs meselesinin tabii ki çözümünü zorlaştıran nedenler olarak gözükmektedir.
Evet sevgili gençler, tabii ki bu gelişmeler sonucunda bugünkü konuma gelmek isterim. Bugünkü konuma geldiğimizde bir taraftan söylediğim gibi görüşmeler <clears throat> durma noktasına gelmiştir. Son 3 tane zirve yapılmış Sayın Genel Sekreterin Başkanlığında ve üçüncüsü de kısa bir süre önce Green Tree'de gerçekleştirilen, New York'ta gerçekleştirilen görüşmelerdi. Ama Rum tarafının Avrupa Birliği Dönem Başkanlığı dolayısıyla bu görüşmelerin de durma noktasına gelebileceğini görmekteyiz.
Konuşmasının sonunda gençlere seslenen Küçük, geleceğin gençlerin elinde olduğunu vurgulayarak devletlerine sahip çıkmalarını istedi. Küçük, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile Anavatan Türkiye ilişkilerinin güçlenerek devam edeceğini vurguladı. Başbakan Küçük konuşmasını "Ne mutlu Türk'üm diyene" sözleriyle tamamladı. Konuşmasının ardından yoğun alkış alan Başbakan Küçük'e hediye de takdim edildi.
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanı Sayın İrsen Küçük'e, Küçükçekmece'mize, Küçükçekmece Belediye Başkanımıza.
Başbakan İrsen Küçük'ün İstanbul'da gerçekleştirdiği diğer temaslarına ilişkin ayrıntıları ise orada bulunan muhabirimizden alacağız. Cemile Ambarcıoğlu hattımızda. Evet Cemile, iyi akşamlar.
İyi akşamlar Mustafa.
Evet, Başbakan'ın temaslarına ilişkin notları senden alalım.
Evet, Başbakan İrsen Küçük İstanbul'daki temaslarını bugün de sürdürdü Mustafa. Bugün ilk olarak sizin de az önce bandını izlettirdiğiniz izleyicilerimize Başarının Sırrı ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti adlı konferansa katıldı. Daha sonra Kültür ve Sanat Büyük Ödülü törenine katıldı. Türkiye Cumhuriyeti Başbakanı Recep Tayyip Erdoğan'la birlikte. Bu tören öncesi Erdoğan ile görüşme yaptı. Kısa bir görüşme yaptı Başbakan. Görüşmenin ne hakkında ne üzerine yapıldığı bilgisi verilmedi. Basına kapalı gerçekleştirildi. Onun ardındansa yine Başbakan İrsen Küçük, Turizm ve Çevre ve Kültür Bakanı Ünal Üstel ile Türkiye Kültür ve Turizm Bakanı Ertuğrul Günay üçlü bir görüşme gerçekleştirdiler. Bu görüşmede turizm konularının ele alındığını öğrendik Mustafa. Ancak bu görüşmede basına kapalı gerçekleştirildi.
Hı hı.
Daha sonra Başbakan Türkiye'nin özel bir televizyon kanalı olan A Haber'e özel bir mülakat verdi. Mülakatta Kıbrıs konusundaki soruları yanıtladı. Bunun ardından Başbakan'ın bugünkü temasları tamamlanmış oldu. Başbakan Küçük'ün yarınki temaslarını da aktarayım ben kısaca sana Mustafa.
Evet.
Başbakan Küçük yarın temaslarına sabah saat 10.30'da başlayacak. Özel basın ve yayın kuruluşlarını ziyaret edecek Başbakan yarın. Daha sonra ise saat 15'te Bahçeli Evler'de özel bir tesisin açılışını yapacak, açılışına katılacak. Ve bu temasları da böylece yarın tamamlanmış olacak. Ve bu açılışın ardından Sağ Küçük ve beraberindeki heyet saat 18.35'te Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne dönmek üzere hareket edecek Mustafa.
Evet. Cemile Ambarcıoğlu İstanbul'dan bildirdi. Ve